Yurt dışında moda sektörünün en hareketli olduğu şehirler klasik olarak Milano, işte Milano, Paris, Londra, New York, Tokyo, bu 5 tane ana şehir sayılıyor. İşte İstanbul'u bunun içine sokulmaya çalışılıyor falan. Hep duyduğumuz ana şehirler. Aslında baktığımız zaman şimdi Şanghay da sayabilirsiniz. Tamam, bu neye bağlı? Açıkçası moda nerede hareketli, nerede çok tüketiliyorsa orada hareketli. Yani işin doğasında, işin ticaretinin attığı yer, parasının kazanıldığı yer var. Bugün İstanbul moda şehirleri arasına girebilir mi diyor. İstanbul'da baktığınız zaman dünya ünlü markaların üçer şubesi olmaya başladı. Bu da nedir? Tüketimi gösteriyor. Tüketimin çok olduğu yerde moda ürününün, özellikle lüks segmentin çok ve etkin satıldığı ve giyildiği, teşhir edildiği her şehir modanın artık etkili şehri diyebiliriz buna. Burada nüfusa bakacağız, gelir dağılımına bakacağız. Nüfusun o lüks ürünü, özellikle moda ürününü tüketme oranına bakacağız. Tamamen onunla ölçülüyor.